DigiToll'ün 35. bölümüne hoş geldiniz. İzmirliler geldi mi? Geçen hafta çağırmıştık sizi. Karşıyakalılar da buradaysa başlayalım. Yine enteresan bir hafta geçirdik. Trump bile karantinaya girdi. Semptom göstermiyorsa sayılmaz dedik ama dinleyen olmadı. Olmayacaktı herhalde. Google yayıncılara 1 milyar dolar ödeyecek. Tam bir züğürdün çenesi oldu yalnız bu. Bize de verirler mi? Biz gerçi dolar kuruna bakmıyoruz prensip olarak. Neyse, dağılmayalım, haberi anlatalım. Haber yayıncıları ve gazeteler birkaç yıldır Google'ın kendileri üzerinden para kazanmasından dolayı Google'dan para talep ediyordu. Google bu hafta yaptığı hamleyle herkesin gönlünü alacak. İnşallah bizim de gönlümüzü alır. Yeni bir tür haber deneyimi sunmak isteyen Google, gazeteciliği 21. yüzyıla taşırken Google News Showcase adıyla okurlara farklı modellerle bir içerik kürasyonu sunacak. Google News uygulamasında olacak yenilik önce Android, sonra iPhone'lara gelecek. Marketi eve getiren uygulamalara Mart ayından beri aşırı derecede alıştık. Araştırmalar da bunu doğruluyor. Özellikle Nisan ve Mayıs ayları daha önce hiç online alışveriş deneyimi olmamış kişilerin bile online market alışverişi yapmaya başladığı, alışkanlıkların büyük ölçüde değiştiği bir dönem olmuş. 2020'nin birinci çeyreğinde 76.9 milyon olan toplam ziyaretçi sayısı ikinci çeyrekte 92.2 milyona yükselerek %26.4'lük bir artış göstermiş. Köşedeki küçük marketlerde bakkalların kaderini paylaşır mı dersiniz? Tabii online market olsun, giyim, kuşam, nalbur, çiçek, komodin, sebze, meyve derken bu sene hepimiz kartlarımızın 16 hanesini birden ezberleyip 5 dakika olsun yanımızdan ayırmadık. Ancak biz kart bilgilerimizi önümüze gelen her yerle paylaşırken hackerlar da tabii ki de boş durmuyor. Onlar için delirmiş gibi alışveriş yapmamız kazanç kapısı sonuçta. O yüzden bu dönemdeki en önemli hususlardan biri kart bilgilerimizin güvenliği tabii ki. Neyse ki destekçimiz, yol arkadaşımız eset önemli bir adım attı ve güvenli mobil bankacılığa odaklanan eset Mobile Security 6.0'ı piyasaya sürdü. Tüm dünyayla eş zamanlı olarak Türkiye'de de kullanıma sunulan yeni eset Mobile Security çözümü 6.0 sürümü siber saldırganların işini zorlaştırmak için yeni bir güvenlik katmanıyla geliyor. Ödeme koruması özelliği, online bankacılık işlemleri ve online alışveriş gibi uygulamalarda ekstra koruma sağlıyor. Bu özellik Google Play Store'dan indirilen ve finans kategorisine ait olan tüm uygulamaları otomatik olarak sınıflandırıyor ve potansiyel tehditlere karşı tarıyor. Eset veri güvenliği ve güvenli alışveriş için Mobile Security 6.0 sizi korur deyince dedik ki öyle kuru kuruya olmaz. Bir 10 tane verin de takipçilerimiz de denesin. Hadi yine iyisiniz, sizi de düşündük. Kazanmak için yapmanız gereken ilk olarak Tekno Safari YouTube kanalına abone olmak bir zahmet. Ve bu videoyu beğenmek, ona da bir zahmet. Bir de ayda ortalama kaç kere kartınızla online alışveriş yaptığınızı yorumlara yazmak. Bakalım bu güvenlik yazılımına en çok kimin ihtiyacı varmış? Diğer tüm detaylar açıklamada.
Kedin yok dediler, kızı vermediler. Köpeğin yok dediler, oğlanı vermediler. Bugünleri de gördük ya. Kullanıcıların yanıtladıkları sorular üzerinden eşleştiği OkCupid arkadaşlık uygulamasındaki sorulardan birisi de evcil hayvanları seviyor musunuz? Soruya Türkiye'deki kullanıcıların %76'sı evet demiş. Evcil hayvanları seven kadınların oranı %83, erkeklerin oranı ise %79. Soruya cevap verenlerin %80'i de evcil hayvan sevmenin ilişkiye başlamada etkili olduğunu düşünüyor. Yani evcil hayvan sevmeyen karşısındakini de sevmiyor. Bak bu iyi oldu. Hem fena mı? Manita sizi terk ederse yanınızda iyi bir arkadaş kalacak. Hem de yıllarca. Siz tabii yine de birine hoş görünmek için kalpten bağlanmayacağınız bir canı evinize alıp sonra sokağa atmayın. Hashtag satın alma sahiplen. Evet, geçen aylarda onaylanan sosyal medya yasası bu hafta yürürlüğe girdi. Şu ana kadar Twitter, Facebook, Google resmi açıklama yapmadı. Eğer temsilci getirmezlerse önce 10 milyon lira ceza ödeyecek, sonra reklam alamayacak, sonra da bant genişlikleri kısılacak. Temsilci seçip Türkiye'ye gelirlerse de yargı kararı olmadan ve kimsenin ruhu duymadan eleştirel içerikleri kaldıracaklar. Göreceğiz. Söylemek istediğimiz çok şey var ama söylemiyoruz. Çünkü yasa yürürlüğe girdi. Facebook, Instagram DM ile Messenger'ı birleştirdi. Biz neden neden diye bağıra duralım, olanlar oldu bile. Üstelik de bunu en iyi Messenger özelliklerinden bazılarını Instagram'a getirmek için Messenger ve Instagram deneyimini birleştiriyoruz. Bu sayede hangi uygulamayı kullanırsanız kullanın en iyi mesajlaşma deneyimine erişmiş olacaksınız diye duyurdular. Ay bizi bir sal Mark Zuckerberg ya, ne olur ya. Hay anladık gözün doymuyor ama canımıza yetti. Oradan mesajlaş, buradan mesajlaş, oradan sticker gönder, buradan ses kaydı, Şemsi Paşa pasajında şişi. Söyleyemeyeceğim tabii ki de bunu. Şemsi Paşa pasajında sesin büzüşsün artık Mark artık. Aa iki tane artık demeyeydim, çok güzel olacaktı. Şemsi Paşa pasajında sesin büzüşsün artık Mark. Yaptım. Editörümüz Sinem'e de buradan bu kadar güzel bir cümle yazdığı için, araya tekerleme koyduğu için çok teşekkür ediyor, saygılarımı gönderiyorum. Bu haftanın en ilgi çekici ürünleri Xiaomi'den geldi. Şirket yeni akıllı telefonlarının yanı sıra pek çok yeni ürün tanıttı. 144 Hz ekran tazeleme hızı olan yeni akıllı telefonları Mi 10T ve Mi 10T Pro etkinlikte en dikkat çeken ürünler oldu. Bu özelliğin en büyük farkı adaptif olması. Bu yenileme hızı oyun, film, sosyal medya gibi birçok alanda değişiyor ve telefonun daha performanslı çalışmasını sağlıyor. Ha bir de yeni akıllı saati Mi Watch Revolve tanıtıldı. Biliyorsunuz Xiaomi akıllı bileklikleriyle adından sıkça söz ettiriyor. Şirketin geçen yıl tanıttığı Mi Watch oldukça ilgi görmüştü. Şimdi tanıtılan yeni saat rakiplerine nazaran ekonomik olan fiyatıyla yine ilgi odağı olacak gibi duruyor. Hepimiz artık birer içerik üreticisiyiz malum. Telefonlarımızın fotoğraf ve video kalitesi arttıkça boyutlar da artıyor. Saklama ve aktarma da daha büyük dert haline geliyor. SanDisk bu hafta 2000 MB saniye yazma ve okuma hızı olan taşınabilir SSD modelini tanıttı.
Sürücü saniyeler içinde çok büyük dosyaları aktarmanızı sağlıyor. Kanala abone olup DigiToll'ü düzenli izleyenler bilir. Daha önce Spotify'ın DC Comics işbirliğinden bahsetmiştik. Bakınız. Previously on DigiToll. Bir sonraki podcast'inizi Batman sunsun mu? Neden olmasın? Spotify podcast dünyasındaki yatırımlarına DC Comics'le devam ediyor. İnceden laf çakmış gibi olduk ama tamamen iyi niyetle. Yeri gelmişken siz şu butona ve bu butona tıklayın bir zahmet. Neyse, ne diyorduk?
Batman.
Heh, Batman. Spotify'dan yapılan açıklamada dinleyicilerle buluşacak ilk podcast dizisinin Batman Unburied adını taşıyacağı belirtildi. David Goyer'in yöneteceği bu podcast dizisi Bruce Wayne'in ruhunun karanlık tarafına odaklanacak. Batman Unburied 2021'de Spotify aboneleriyle buluşacak. Spotify ve DC Comics işbirliğiyle oluşturulan podcastlerin tamamı Spotify'a özel olacak. Bu arada Spotify bakmış ki son zamanlarda hepimiz bir maziye dönüyoruz. 70'ler, 80'ler, 90'lar listelerinde fink atıyoruz. Hemen yeni bir hizmet devreye sokmuş. Zaman kapsülü verilen bu özellik en sevdiğiniz nostaljik şarkılardan oluşuyor. Sevindirici olan bu listeye Spotify'ın günde 3750 defa teşekkür ettiği ücretsiz kullanıcılar da erişebilecek.
Objection, Your Honor.
Geçen hafta Apple'a karşı birleşen teknoloji şirketlerinden söz etmiştik. Google kıvrak bir manevrayla durumu lehine çevirmek için harekete geçti. Kıvrak çünkü aslında Google'da Play Store'dan aldığı %30'luk komisyondan vazgeçmeyecek. Ama üçüncü parti uygulamalarının kendi ödeme sistemlerini kullanmalarını kolaylaştıracak. Böylece kimseyi kendine düşman etmeden para kazanmaya devam edebilecek. Akıllılar cidden ya. Popüler basketbol oyunu NBA 2K21'ın yeni nesil konsolları ne zaman geleceği açıklanmamıştı. Şirketten yapılan açıklamayla NBA 2K21'ın yeni nesil konsollar için çıkış tarihi netleşmiş oldu. Oyun yeni Xbox'lar için 10 Kasım'da, PlayStation 5 için belirli ülkelerde 12 Kasım'da, Türkiye'nin de dahil olduğu diğer ülkelerde 19 Kasım'da çıkış yapacak. Ama önce yeni Xbox ve PlayStation alabilmemiz lazım. Alabilenler bir yazsın ya, bir şey deneyeceğiz. Hepimiz çok fena oyuna düştük. Can sıkıntısı malum. Tabii evde kaldığımız dönemde oyuna düşmekle kalmayıp oyunlar için bol bol da para harcamışız. Yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'de oyun harcamaları geçen yılın aynı dönemine göre %21 artmış. Dünyada ise bu oran %39 seviyesinde. Pandemiden önce Türkiye'de aylık ortalama video oyun harcamaları 123 lira seviyesindeyken bu rakam Covid-19 sırasında 150 liraya ulaşmış. Pandemiden sonra düşüş beklense de önceki döneme kıyasla daha yüksek bir rakamda yaklaşık 135 lira seviyesinde kalması bekleniyor. Bastık yine paraları oyuna tabii. Para demişken alın size para harcamaya teşvik eden bir haber daha. Yüzlerce oyunu uygun bir fiyata oynayabilmenize imkan tanıyan Xbox Game Pass hizmeti Electronic Arts ile Microsoft arasında yapılan anlaşmayla birlikte çok daha cazip hale gelmişti. Bu anlaşmayla birlikte EA Play bünyesindeki oyunlarla birlikte Xbox Game Pass abonelerine ek ücret talep edilmeden sunulacaktı. Ancak oyuncuları sevindiren bu anlaşma açıklandığında iki şirket de hizmetin ne zaman aktif olacağını net bir şekilde söylememişti.
Xbox Game Pass Ultimate aboneliğine sahip oyuncular 10 Kasım itibariyle EA Play oyunlarına erişebilecek. Bu arada yeni Xbox serisinin Türkiye satış fiyatı belli oldu. Hepimiz korkarak açtık haberleri. Bizim editörlerin eli gitmedi yazmaya. Ama daha fazla gerilim yaratmayalım bence ve söyleyelim. MediaMarkt Türkiye'nin internet sitesinde açılan sayfaya göre Microsoft'un yeni nesil oyun konsollarının zamlanmış fiyatları şu şekilde oldu. Microsoft Xbox Series S 512 GB 5399 lira. Microsoft Xbox Series X 1 TB 9299 lira. Alabileceklere şimdiden hayırlı olsun. Bize de bir tur verseler de video şey yapacağız inşallah. Hatırlar mısınız, bir zamanlar hep birlikte hasat yapıp kamyonla buğday taşır, çilekler domatesler koparır, çiftliğimizde takılırdık. Telefonun hafızasını mahvetse de kimilerine göre eğlenceli oyundu. Zynga'nın oyunu Farmville veda ediyor. Üzülenler burada mı? Ay hiç üzülmedim. Hiç. İnsanımız yeniliğe çok açık. Vallahi değişik. Araştırma şirketi Door Insight, Türkiye'de Elon Musk'ın kimseyi ikna edemeyen beyne çip takmalı projesinin Neuralink üzerine bir anket yapmış. Katılımcılara özetle hocam ne diyorsunuz, beynimize bir çip takar mıyız diye sormuşlar. 2783 kişiyle yapılan araştırmada katılımcıların %45'i bu projenin kendilerini heyecanlandırdığını, %43'ü ise endişelendirdiğini söylemiş. Hiçbir şey hissetmediğini belirtenlerin oranı ise %12 olmuş. Esas soruya gelince, Türkiye'den beynine çip takılması için gönüllü çıkar mı sizce? Katılımcıların %77'si Neuralink insanlar üzerinde denenmeye başladığında ben gönüllüler arasında yer almam demiş. Beyne takılacak bu çip sayesinde sağlıkla ilgili çığır açan gelişmeler olabilmesi durumunda katılımcıların %30'u izin vereceğini, %47'si bu teknolojinin üzerlerinde uygulanmasına hiçbir koşulda izin vermeyeceğini, %23'ü ise kararsız kaldıklarını belirtmiş. Heyecanlıydınız ama başkası yapsın, biz bir elimizi taşın altına koymayalım falan. Stranger Things'de hayatımıza giren Millie Bobby Brown'un başrolde olduğu Enola Holmes filmi Sherlock Holmes sevenlere hayal kırıklığına uğratsa da Netflix'i memnun etmeyi başardı. 24 Eylül'de yayınlanan film yayınlandığı 78 ülkenin tamamında en çok izlenen film olarak rekor kırdı. Siz izlediniz mi? Beğendiniz mi? Ne diyorsunuz?
Which leads me on to the second thing you need to know.
Beğenmek demişken bizden bu haftalık bu kadar. Abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ortamlarda bizden de bahsedin bir zahmet. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.